Benim saygımı hiçbir zaman kazanamadın. Şimdi senden daha çok nefret ediyorum. Mayura bütün bunları nasıl söylersin? Şimdiden bahsediyorsun ama ben unuttuğun şeylerden bahsediyorum. Ama şimdi her şeyi hatırlıyorsun. Bana daha yeni söyledin. Neden rol yapıyorsun? Neden bir şey hatırlamadığını söylüyorsun? Bu nişan konusu. Ne önemi var Mayura? Sonuçta sen biliyorsun ki ben senin kocanım. Ne saçmalıyorsun sen? Ben Nil'le evlenecektim seninle değil. Seninle aramızda hiçbir bağ yok. Önceden de yoktu. Şimdi de yok. Duydun mu? Şimdi defol. Neden yalan söylüyorsun Mayra? Bir bağımız olduğunu biliyorsun. Biliyorsun ben senin kocanım. Hafızanı geri kazandın. Bana sen söyledin. Minty. Eğer bana bir adım daha yaklaşırsan... ...hiç tereddüt etmem. Sana zarar veririm ve sen buna bir pi pi pişman olursun. Minty hayır, hayır. Madem beni öldürmek istiyorsun... ...öldür. Çünkü beni kendinden uzak tutmanın... ...başka bir yolu yok Mayura. Ben söylediklerimde çok ciddiyim Daha ne duruyorsun Öldür Bak tam karşındayım Sakin ol Mayura Ellerini onun kanıyla kirletme Teşekkürler Komiser bey gel. Gelin ve onu tutuklayın lütfen Uzaklaştırma kararı olmasına rağmen Mayura ile görüşmeye çalıştı efendim. Hem de rızasını bile almadan ve bu sefer bu sefer Mayura onu çağırmadı. Hatta Mayura'yı kendi nişanından zorla kaçırdı bu adam utanmadan. Onu hemen tutuklayın lütfen. Bunu mu istiyorsun Mayura? Neden herkese kocan olduğumu söylemiyorsun? Komiser Bey Lütfen onu götürün buradan. Yüzünü bir an bile görmeye tahammülüm yok. Üzgünüm Bay Omkar. Sizi tutuklamak zorundayız. Memur Bey, tutuklayın onu. Beni tutuklayın. Polis merkezine götürün. Umurumda bile değil. Mayuram'dan gerçeği öğrenmek istiyorum. Mayura, seninle özel olarak konuşmak istiyorum. Onu uzaklaştırın buradan. Ne... Demek ki Mayura aslında hiçbir şey hatırlamamış. Boş yere kendimi hırpalamışım. Üzgünüm baba, üzgünüm anne, üzgünüm Nil. Omkar'ın bu kadarını yapacağını bilemezdim. Hepiniz benim yüzümden acı çektiniz değil mi? Öyle bir şey yok kızım. Geç olması hiç olmamasından iyidir. Artık onun nasıl bir insan olduğunu biliyorsun. Ne kadar tehlikeli olduğunu. Sen şimdi onu düşünme kızım. Hiç düşünme. Ve onunla görüşme. Hıh. Minti'nin hiçbir şey hatırlamadığı doğru mu? Nil oğlum, bunların hepsi senin önünde oldu. Her şeye tanık oldun. Şimdi her şeyi öğrendikten sonra düğünü iptal edersen kendimizi kötü hissetmeyiz. Bunu bilmeni istedim. Neden böyle konuşuyorsun? Hiç bu şekilde düşünmemiştim ben. Omkar'ın bu aşağılık davranışları Mayura ile aramızda hiçbir sorun yaratmaz. Hiç merak etme. Hiçbir sorun olmayacak. Kızım gerçekten çok şanslı biri. Hem de çok şanslı. Beni kim kurtardı? Baba. Burada olduğumu nereden bildin? <laughs> Avukat aradı. Hemen geldim. Annenin hala hiçbir şeyden haberi yok. Şu haline bak oğlum. Ne oldu? Mayura her şeyi hatırlamıştı. Ama hafızası geldikten sonra her şeyi unuttu. Mayuramı bir kere daha kaybettim baba. Hatalarımın cezasını çekiyorum. Ona çok kötü davrandım ve bunun için cezalandırılıyorum. <laughs> Baba, onun gözlerinde gördüm. B başka bir şey söylüyordu ama gözlerinde beni sevdiğini gördüm. Neden? Neden hala ondan uzak durmamı istiyor ki? Neden böyle? Bunu neden yaşıyorum? Aşkına olan inancını koru oğlum. Her şey düzelecek. Sanırım bana saldıran var yaydı. Bu boğazımı o sıktı. Açıkçası hiç net göremiyordum ama Ama Omkara haber vermeliyim Nil. var ya onun için tehdit olabilir. Omkara bunu hemen so söylemeliyim o, o Mayra, sen sakin ol. Beni dinle lütfen. Bana dürüstçe söyle. Her şeyi hatırlıyor musun? Her şeyi hatırlıyorum Nil. Eğer her şeyi hatırlıyorsan, Omkar'ın sana ne yaptığını da hatırlıyor olmalısın. Öyle değil mi? Ve bu yüzündeki bu iz. İşte onu Omkar yaptı. Mayura her şeyi biliyorum ben. Ailen bana her şeyi anlattı. Ve Omkar'ın da gerçek yüzünü çok iyi biliyorum. Yine de her şeyi Omkar'a söylemen gerektiğini mi düşünüyorsun Mayura? Hatta sence o güvenebileceğim biri mi? E, evet, evet Nil. Çünkü onda... Onda bir değişim gördüm başarmak istediği şey inadı, deliliği ben ben her şeyi biliyorum. Ben ortadan kaybolduktan sonra kendini düzeltmeyi görev edinmiş. Buna şahit oldum. Deliliğini, kararlılığını biliyorum. Evet, her şeyi çok iyi biliyorum ben. Güzelliğe aşırı tutkun olan bir insandı. Yine de yanık yüzlü hastasına yaklaşmaktan çekinmedi. Onunla konuştu ve aynı zamanda onu motive etti. Aile içi şiddet mağduru bir kadın vardı. Ona da yardım etti. O çok değişmiş. Bunu sana daha önce de yaptım Ayura. İlk karşılaştığınızda seni aynı şekilde tuzağa düşürmüştü. O çok sevdiği güzel yüzü bizzat kendi eliyle yaralayıp bozdu. Şimdi benden ne istesin ki? Ne işine yararım? Mayura bir insan alışkanlıklarını değiştirebilir ama doğası değişmez. Onun doğasında öfke, delilik ve inatçılık var. Belki de ondandır. Belki de seni inatçılığı yüzünden istiyor. Belki de seni kafese kapatması inatçılığındandı. Ya sana iyi biriymiş gibi davranıyorsa Mayura? Belki de Neil haklıdır. Onkar bunu daha önce de yaptı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.